Haydi! Ya Allah!
Yektir Allah! Yektir Allah!
İllallah! Hak!
Bursa binlerce yıllık tarihiyle birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış ve insanlığın en kadim yerleşim yerlerinden biri olmuştur. Fakat asıl ruh ve karakterini 697 yıl önce Bursa surlarının önüne dayanarak burçlarına bayrağını diken atalarımızın elinde kazanmıştır. Çünkü cesaretin, yiğitliğin ve kahramanlığın birer timsali olan atalarımız ne şan ve şöhret ne de para ve pul ganimet için yürüdüler. Onların yürüyüşü insanlığa hakkın, adaletin ve merhametin kutlu nefesini taşımak, mazlum milletlerin yaralarını sarmak, dertlerine ortak olmak içindi. Değerli hemşehrilerim, bizler Osmangazi Belediyesi olarak tarihin bize bıraktığı mirasa sahip çıkmaya devam ediyoruz. Tarihten bize kalan hamamlara, hanlara, camilere, türbelere ve tarihin birçok eserine sahip çıkarak onları ihya ediyoruz. Tabii bununla birlikte önemli olan o fiziki yapının dışında o ruha, karaktere ve manevi mirasa sahip çıkmak da bizim boynumuzun borcu ve en az fiziki eserlere sahip çıkmak kadar bu da önemlidir. Tarih geleceğe açılan kapımızdır. Molla Fenariler, Somuncu Babalar, Üftadeler, Emir Sultanlar ile yoğrulan bu fetih ruhunu yaptığımız etkinlikler ile gelecek nesillere aktarabilmeyi ve nesillerimizin bu ruh ve karakter ikliminde şekillenmesini ümit ediyorum. Çünkü biliyoruz ki başta Kudüs olmak üzere zulmün hüküm sürdüğü her yerde huzuru, adaleti ve kardeşliği sağlayacak tek güç bu ruhta mündemiştir. Yaşadığımız asrın felaketi sebebiyle kalbimiz buruk.
Bu büyük depremde kaybettiğimiz tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar ve yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Bir daha böyle bir felaketi milletimize, insanlığa Cenab-ı Allah yaşatmasın diyor. Size saygıyla selamlıyorum. Törenimiz hayırlı olsun.
Osmanlı şehir medeniyetinin mihenk taşı olan Bursa, bir kutup yıldızı gibi büyük bir coğrafyaya yol göstermektedir. Bursa demek Saraybosna demek, Bursa demek Üsküp demek, Bursa demek Kırcaali demek, Bursa demek Prizren demek, Mamuşa demek, Bursa demek Batı Trakya demek, Bursa demek Anadolu demek, velhasıl Osmanlı demek. Osmangazi Belediye'miz tarafından gelenek haline gelen Osman Gazi'yi anma ve Bursa'nın fetih şenlikleri hafızamızı tazelemek için de bizim için çok iyi bir fırsat oluyor. Geçmişten güç alıp büyük bir mirasın varisleri olduğumuzu hatırlayıp yarınlara daha kararlı adımlarla ilerliyoruz.
697. Yıl dönümü bizim için çok şey ifade ediyor. Bursa bizim için Ertuğrul Gazi'nin hayali, Osman Gazi'nin vasiyeti ve Orhan Gazi'nin mirası olarak şu an bizlere emanet. İnşallah bu emanete hep birlikte sahip çıkmaya gayret gösteriyoruz. Hep birlikte Bursa'mızı daha iyi yerlere taşımak için büyük gayretler gösteriyoruz.
Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Dündar Bey.
Ya Rabbel Alemin, sanki 697 yıl önce Orhan Gazi'nin ve Osman Gazi'nin Bursa'mızı her türlü kötülüklerden hep nasip eyle Allah'ım. Dualarımızın kabulü için bu güzel programı organize eden